Hayırdır? Kara borsayı falan konuşmuyorsun. Nedir bu ha? işin aslı Şimdi aslında. bak Emirhan bu kara borsa dediğin şey Türkiye'de futbol olduğundan beri var. Herkes kara borsacılık yapıyor. Gidersin statların önüne bilet var bilet var bilet var böyle geçerler yanından kara borsacılar. Ne yaparlar? Kulüpten 1 liraya alırlar bileti. 2 liraya sana satar 3 liraya sana satar. Anladın mı? Bir çorba parası çıkartır oradan. Kara borsacılık bu. Polisler de oralarda dolaşırlar bunları yakalarlar çoğu zaman zaten. Ellerindekinden de olurlar yani. Yani bu minik şirin kara borsacılık. Şimdi Galatasaray'ın yaptığı hiç de şirin değil. Sen taraftara satılması gereken biletleri topluyorsun. Belli bir kesime veriyorsun. Bu kesim üzerinden bu biletleri daha pahiş fiyatlarla sat satıyorsun. İllegal bir şekilde. İllegal bir şekilde. Hiçbir kulüp taraftarına bunu yapar mı ya? Hangi yönetim bunu taraftarına reva görür? Fakat ortada arkadaşlar 52 milyon euro gibi bir rakam var. Yani bir o bonservis bedeli. 52 yani. milyon dolar. 52 milyon dolar. Bu hiç de şirin bir kara borsa değil. Bu kara borsa üzerine gidilmesi gereken çok ciddi bir konu. Sonra gidiyorsun Osimhen'i getiriyorsun abi. Diyorsun ki başkan diyorsun Osimhen'i al. Alır başkan Osimhen'i de alır. Ronaldo'yu da alır. Ronaldo alır Messi'yi de alır. İstediğiniz şey yapın rahat olun.